Evet, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Kan kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Clash Royale'de ilk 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 şey videom. Şimdi ilk önce devi attık. Şuraya okçular. Şimdi bunlar deve saldıracak. Okçular arkadan saldırıyor. Şuradan bunları tarayacağım. Tarayamıyorum. Şimdi alev topu attık tarafa. Çok iyi aldık orasını. Şimdi şuraya kendi okçularıma yağdırdım lan o kadar. Okçularım sıkın. Şimdi Fullensin taktiğim var. Mini P K ile şövalye koyacağım. Herkes sakin sakin bekliyor. Ne güzel. Ne güzel. Ne güzel. Bir hava. Kavgalı bir hava. Bu ama. Ama şimdi. Ananı tek attı. Tövbe tövbe. Hayır. Okçular. Oklar. Aga hile misiniz? Nesiniz? Saldırın. Görüşürüz. Eğitimci Fiko'yu da yendik. Şimdi mini Pekka be. Mini Pekka. Mini mini Pekka. Adım İsmail Çelik. <laughs> Yüz et. Ama yeter. İsmail Çelik. Alttan tire otuz bir. Aga bunu da mı çaldın oldunuz? Artı. Artı yok. Onun yüzünden. <laughs> O zaman otuz bir alttan tire. Ha, sıçacağım ama ha şimdi.
Alttan tire otuz bir. Ne yapayım aga, başka at mı var Allah Allah arkadaşlar. <laughs> Kıza kendimi kaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Aa, aşkım çok pardon. Ben ben çok balkondan. Ben ben çok iyi popon. Vurdurtturmadık ki. <laughs> Sabunum düştü. Sabunum düştü. Ben alırım efendim. Sen kaldın. Ben bir kupamı alayım mı artık? Yine yine araya yuppi alkış. Aga bu yirmi dört ama ben sıfırım. Adalet istiyorum. Adalet, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Abo! Mini Pekka koydu. Mini mini Pekka. Mini Pekka. Ben alırım efendim. Ha. Çok iyi kavga çıktı. Allah! Ay, şövalye! Sabunum düştü, yapacak bir şey oldu. Sana şimdi. O hayvan oğlu hayvan ne kadar vuruyor. Sabunum düştü. Allah! Sen kaldın. Hadi helal be, aldık orasını. Okçular sıkın mini mini Pekka. Allah. Şövalye. Of, yendik, pişirdik. Ve otuz iki kupayım artık. Biz bir ödüllere bakabilir miyiz? Şimdi goblinler var. Burada mızraklı goblin. Goblin kafesi. Orada bombacı mülahim var. Sonra mezarlık. İskelet. Valkür.
Burada da iskelet var şu. Burada barbar var. Sonra Mega Minyon'muş ismi. Bu top, bunu ne? Bu da koçbaşı. Ya oğlum lan ben bak bir şey kupaydım. Telefonu sıfırladım ben. Ateş ruhu vardı bende. Ateş ruhunu da kullanamıyordum ha. Atıyordum ba bari bir boka yarasın diye ama ben şey kullanamıyordum galiba şimdi. Sabrım düştü taktiği. Alın size lan. Bak hep bak buradan saldırıyor. Sabrım düştü şövalye ve esi şövalye lan. Bak aldık orasını bu taktikte. Okçuların çok katkısı var ha. Hadi okçular. Hadi sık. Bunlar ayvayı yedi. Ayvayı yedi. Sabrım düştü. otuz dört kaldı lan. Hadi ateş topu gelsin. Lütfen lütfen ateş topu gelsin. Ateş topu istiyorum. Ateş topu verin. Ateş topu verin. Yes! Yine kazandık arkadaşlar. otuz bir mi? Niye diyor oğlum? Çatmayı yarim kaçtı. Ve buradan ben... Hayır, ben Goblin seçecektim. Sıçtık ya. Öf. Ama ben bunu seçmeyecektim. Bunu ok yerine kullan mesela. Şimdi yükseltelim. Sabrım düştü yapalım. İki seviyeyiz. Yuppi. Ember B S A I C K L M N O Ö P R S Ş T U Ü V Y Z. Yanlış saymış olabilirim ben hatırlamıyorum. Çünkü. Ya Yuşa! Sıçtık galiba. Şövalye hayırdır lan? Vay adama. Vay adama. Aga ben oraya ordu gönderdim ha yanlışlıkla.
Okçu. Şöyle üç tane okçu sıkıyor oradan. Son bir tane okçu. Ha, çok az kaldı bunun canı. Sabunum düştü lan. Sabunum düştü. Mızraklı goblin. Hadi cistak cistak oynatalım. Yine bitti oğlum. Ne kazandım? Çatma yarim kaşları. Bu ne oğlum? Hadi güzel bir şey gelsin. Taşına tükürem. Yes, goblin açıldı. Koleksiyon. Bak bunu yükseltmemiz lazım. Yükseltmezsek bu kuleyi güçsüz kalır, biliyor musunuz? Sabrım düştü kalır. Minyonların yerine ben bunu kullanamam. Şövalye yerine. Yerine kullanırım. Polis ıhran. Çok hızlı arabam. Hemen do kukara polis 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 ıhran. Polisler varsa çokça özür diliyorum. Şuraya goblinler, şuraya mini pekka, buraya okçular. Arkadan mızraklı goblin koyuyorum. Hayır mini <laughs> gerizekalı düştü. <laughs> Kardeşim düştü. Arkadaşlar bir dakika. İyi misin lan? Oğlum mal mal düştü.
Nasıl düştü?
<laughs> Allah Allah.
Neresine düştü? Gel. Nasıl düştü?
Ben de görmedim ki, ağladı bir anda.
Gel. Nereden düştü? Buradan mı düştü? Yataktan mı düştü?
Lan görmedim, yerde gördüydüm en son. Yerde ağlıyordum mal mal.
Gel.
<laughs> Allah Allah.
Gel.
Ya ben video çekiyorum ya. Neyse arkadaşlar, oyunumuza devam edelim.
Hep üstünü değiştir, terlemiş çok.
Bir anda kapandı sandım da. Lan. Tezgah lan bu. Ha.
Ne oldu yavrum, ne oldu?
Mini Pekka, mini mini Pekka.
Ne oldu? Gördün mü?
Mini Pekka, mini mini Pekka'dır onun adı. Mini Pekka. Bilmiyorum ki. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.